Herkese merhaba arkadaşlar. Ablama kışkırtma yapacağız. Yanımda kardeşim var. Arkadaşlar, ablama kışkırtma yapacağımız için çok mutluyum. Geçelim. Arkadaşlar. Ya geçti geçti geçmiyor mu? <laughs> Arkadaşlar, bir de ablama ilk defa ve arkadaşlar, ama son bir şey diyeceğim. Bu da ablama kışkırtmamız ilk defa. O da şu an orada yatıyor. Uyumuyor ama.
Bilgisayarda oynuyor.
İlk önce tuşlara basıp duracağız. Tık tık tık.
Sonrakini sonra görürsünüz.
Evet, geçelim. Buradayım.
Hadi. Ben
Çekil.
Hadi TikTok çeker.
Böyle ablam görünüyor. Böyle.
Özür dileriz. Hadi. Hadi.
Evladım. Açıyor. Açık zaten. Aha, açık mı?
Ben dede oldum. Ağladım. Dede oldum ben.
Ya döverim sizi. Yürü git. Birinci görev tamam.
Evet.
İkiye geçelim.
Ne yapalım ikide?
Geçmiyor bu. Geçmiyor. Çünkü böyle geçiremiyorum ben. Arkadaşlar, biz ikinci görevi bulduk. Kardeşimin dedi. Şimdi söyleyeyim. Kardeşim dedi ki pıs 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 dedi. <laughs> Yapalım hadi. Geçelim. Şaka. Dedi ki İçeride babam sana sesleniyor diyeceğiz. Şaka. İçeride babam sana sesleniyor diyeceğiz. Sonra ablam gittiğinde ablamın bilgisayarını kurcalayacağız. Geçelim. İkinci turu yapamadık maalesef, inanmadı.
Diğer tarafta birleşik olmaya.